Bugün kahvaltı sofralarınıza lezzet ve neşe katacak, damaklarda iz bırakacak o gizemli lezzeti keşfediyoruz. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Pişi, Türk mutfağının en sevilen lezzetlerinden biridir ve bugün onu domates ve peynirin eşsiz uyumuyla yeniden yorumlayacağız. İlk olarak, üç su bardağı unumuzu yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerine birer tatlı kaşığı tuz ve toz şeker ekliyoruz. Şeker, mayanın aktifleşmesini hızlandırarak hamurunuzun daha hızlı ve puf puf kabarmasına yardımcı olur. Ardından bir paket instant kuru mayayı da ilave edip, tüm kuru malzemeleri güzelce harmanlıyoruz. Şimdi bu karışıma bir buçuk su bardağı ılık su ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Amacımız, ele hafifçe yapışan, yumuşacık bir hamur elde etmek. Hamurunuzun kıvamı yumuşak olmalı, kesinlikle sertleşmesine izin vermeyin. Çünkü bu yumuşaklık pişinizin hava kabarcıklarını daha iyi tutmasını ve piştiğinde iç dokusunun süngerimsi olmasını sağlayacaktır. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldiğinde üzerini kapatıp bir saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan hamurumuzu un serpilmiş tezgahımıza alıp iki eşit bezeye bölüyoruz. İlk bezemizi merdane yardımıyla biraz açtıktan sonra oklavayla dilediğimiz inceliğe gelene kadar açmaya devam ediyoruz. Bu arada iç harcımız için beyaz peyniri güzelce eziyor, üzerine bir su bardağı kadar rendelenmiş kaşar peyniri ve ince kıyılmış maydanozu ekleyip karıştırıyoruz. Domateslerimizi halka halka dilimledikten sonra fazla sularını bir peçete yardımıyla almayı ihmal etmeyin. Bu adım, pişinizin iç harcının sulanmasını önleyerek hem lezzeti hem de dokuyu koruyacaktır. Açtığımız ilk hamur bezemizin üzerine domates dilimlerini düzenli bir şekilde yerleştiriyor, ardından peynirli harcımızı domateslerin üzerine eşit şekilde dağıtıyoruz. Şimdi diğer açtığımız hamur bezesini dikkatlice üzerine kapatıyor ve bir su bardağı yardımıyla bastırarak yuvarlaklar halinde kesiyoruz. Bu yöntem hem pişilerimize düzgün bir şekil veriyor hem de kenarlarının kızartma sırasında açılmasını engelliyor. Hazırladığımız pişilerimizi kızgın yağda altın rengi alana kadar kızartıyoruz. Kızgın yağda hızlıca kızaran pişilerimiz, mayanın etkisiyle adeta balon gibi kabarıyor ve iç harcındaki peynir eriyerek muhteşem bir lezzet şöleni sunuyor. Ancak kızartma işlemi sırasında yağın sıcaklığını iyi ayarlamak, pişilerinizin eşit pişmesi ve fazla yağ çekmemesi için kritik öneme sahiptir. Yüksek ısı hamurun dışını yakarken içini çiğ bırakabilir, düşük ısı ise pişinin yağ çekmesine neden olabilir. Bu lezzetli pişileri hazırlarken beslenme uzmanı kimliğimle bazı önemli noktaları vurgulamak isterim. Pişiler, derin yağda kızartıldığı için özellikle kalp rahatsızlığı, yüksek kolesterol veya kilo kontrolü problemi olan bireylerin tüketimini sınırlı tutmaları faydalı olacaktır.
Eğer daha hafif bir alternatif arıyorsanız, fırında pişirmeyi veya az yağlı tavada kızartmayı deneyebilirsiniz. Ancak bu yöntemler, geleneksel pişinin o pufuduk dokusunu tam olarak yakalamayabilir. Ayrıca, tuz ve peynir içeriği nedeniyle yüksek tansiyon hastaları için sodyum alımı açısından dikkatli olunmalı, domatesin asidik yapısı ise reflü rahatsızlığı olanlar için bazen tetikleyici olabilir. Tüketim sıklığı ve porsiyon kontrolü, sağlıklı bir beslenme düzeninde her zaman önceliklidir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, sağlıkla parlayın.